Merhabalar, ben Bircan.
Ben de Zeynep.
Evet.
Evet, şimdi sizinle 5.
Pıt pıtımız çıktı.
ay kutumuzu açıyoruz.
Evet. 5. ay mı? 3. ay <laughs> 2. kutusu. 5. ay değil kız, ne yaptın?
Ama şey var ya, 5 yazısı var ya.
Yok, o kolinin üstünde 5'tesi. Şimdi evet. Bu ay içinde ben bunun okyanus kokulusunu almıştım ve çok beğendim. Çok hoşuma gitti. O yüzden bir de limon kokulusuna bir şans verelim dedik.
Bende var bu.
Evet, bu Zeynep'in saç spreyi. Arkadaşım istedi. Çok güzel yapıyor. Daha önce de söylemiştim. Böyle saçları yağlandırmıyor. Güzel güzel taranıyor. Tatlış bir şey.
Yani hiç annem saçlarına sürüyor, sonra tarakla tarıyor. Böyle çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Ben çok beğeniyorum.
Bu da aynı Sefa'nın yüz yıkama jeli. Bunu ablam istedi. O da benim gibi aynı Sefa düşkünü. Sonra ben yine dayanamadım. <laughs> Aynı Sefa'nın yüz kreminden aldım. Bunlar da bir alana bir bedavaydı.
Bunlar ikili aslında, yani iki tane aynısı var. Arkasında da bu yazılar var. Daha okumamıştık. Yani kargo geldi.
Kargo geldi. <laughs>
Kargo, kargo.
Çay ağacının maskesi, kil maskesi. Bu da kız düşersin. Çay ağacının kil maskesi. Bu da indirimdeydi. Zaten kil maskem de yoktu.
Ana açayım mı?
Alayım dedim. Hayır hayır. Açma. Vakit kaybetmeyelim. Bunu bu ay yine almıştı.
Ay.
Aloe vera jel diş macunu. Bunu diş eti problemleri olanlar kullanıyormuş. Bu başka bir arkadaşım istedi onu. Sonra bu karbon serisinde bir alana bir bedavaydı. Bunlardan aldık.
Yüz siyah maskesi.
Siyah. Aferin, <laughs> siyah maske, evet.
Bu bulaşık sıvısı, kendime aldım bunu. Bu aslında 300 milimlik ama konsantre bir ürün. O yüzden ben onu çoğaltacağım.
Evet. Anne niye şu elim
Bir de ben şöyle bir şey yaptım. İki tane ay tüh, bunu bir şey olmuş. İki tane arkadaşımın bebeği oldu. Onlara bunlar indirimdeydi. Şans broşüründe. İki tane tut bunları.
akıllı mı?
Tut onları.
Zürafa. <laughs>
<laughs> Evet. İki tane pişi kremi, iki tane de bebek losyonu aldım. Yani birer tane vereceğim. Bir de sabun alacağım. Üçlü paket yapacağım onlara. Bebek hediyesi. Bir tane videoda görmüştüm.
Bebek hediyesi.
Benim de mantıklı geldi. Kafama, aklıma yattı.
Aklısına gelmiş.
Bundan almıştım bu ayın içinde. Güllü kil maskesi. 100 lira alışverişi. 3.95, 3.99 muydu? 3.95 miydi ne? Bu kendimin. Öbürü arkadaşımındı. Ondan sonra cima iki tane temizleme jeli alabiliyorduk.
İki tane.
Yani 100 lira üzerine. Bunlar da çok çok indirimdeydi.
Üzerine ben bunları da atmayacağım. Annem hiçbir şeyin ağzını açmama izin vermiyor.
<laughs>
Çünkü zarar veriyorum.
Evet. <laughs> Sonra iki tane limon kolonyası var.
Her şeyden iki tane ya.
Dayanamadım, aldım. Bunun kapağı nerede?
Anne.
<clears throat> Bunun kapağı.
Anne her şeyden iki tane.
Kapağı çıkmadı. Hı.
Ben sıkacağım kendimi.
Bunu sık al. Bu açık kapağı yokmuş. <clears throat> Kolonyaya dayanamadım. Aslında ihtiyacım yok.
Anne sen bunu sıkar mısın?
Sıkayım anam.
Koklayabilir miyim?
Kurula. Kokla. <laughs> Bu da bana ilk ay hediyesi gelmişti. Optimal Style. Ve çok beğendim. Bu ayda böyle indirimdeydi. Nisan ayında daha pahalıydı. O yüzden bir tane alayım dedim. Saklayayım dedim.
Kargo.
Şu da
Hepsi kargo.
bronzlaştırıcı. Aslında benim tenim bronz değil ama bir saniye Zeynep'cik. Aslında tenim bronz değil ama allık olarak da kullanabilirim dedim. Ama çok şey değilmiş zaten, böyle abartı aşırı. Bu Bifit'in rimeli. Bu da Bifit'in vücut ve yüz temizleme mendili. Bunlar 275 liranın teşvikleriydi. 275 lira alışveriş yaptığınız zaman istediğiniz setlerden birini seçebiliyorsunuz. Banyo seti, mutfak seti, Mutfak seti var mıydı ya? Banyo seti, temizlik seti, parfüm ve bu vardı. Ben bunu tercih ettim. Şunu kullanırım dedim.
Anne.
Bu da dışarılarda iyi olur. Hani evde sıkıntı değil ama başka bir yerde kaldığımız zaman kullanabilirim.
Bak. Baloncuk bunlar.
<laughs> Evet. Bir de ben dayanamadım yine. Nar paketi aldım. Şunları toplayayım.
Nar paketi her zaman oluyor tabii ki.
<laughs> Şunları toplayayım, onu açayım. Evet, şimdi nar paketini açıyoruz. Vücut losyonu bir zaman. El kremi. Alp kestanesi balzam. Aynısı çıkmış herhalde. Çünkü buna sevinmiştim. Bu ayın içinde yine nar.
Ana bak aynısı.
En azından bu 01 no'su. Diğeri 02 idi. Bu daha kahverengi. Evet.
Ama çok güzel rengi var.
Evet, bu güzelmiş.
Ben koyunlarını çok seviyorum. Güzel.
Sarımsaklı sabun
O çek.
ve ojeler.
<gasps> Anne şunu ben tutabilir miyim?
Tutabilirsin.
Anne ben bu ojeyi çok sevdim. Benim olabilir mi?
<laughs> Alabilirsin.
Yes.
Evet. Nar paketi de bu kadar. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi.